Stuck on you. Been waiting endless nights, you get I call, hung up on you. I wanna do you ever think of me too? Stuck on you. Been waiting endless nights, you get I call, hung up on you. I wanna do you ever think
Oyundabilgi kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyazıt. Bugün sizlere videonun başında da gördüğünüz Cool Ambilight efektini bilgisayarımızda şu anda döndüğü üzere nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Dilerseniz adımlara geçelim. Bu işlem için ihtiyacımız olan ilk başta bir Arduino Uno. İlk yöntemde bir Arduino Uno kullanacağız. Arduino Uno'muzu herhangi bir pininden, yani herhangi bir dijital pilini kullanarak ledlerimizi bağlantısını sağlıyoruz. Ardından ledimizin artısını ve eksisini Arduino'muzun herhangi bir artı ve eksi pinine bağlayacağız. Yani bağlantımızı şöyle yapacağız. Bağlantımızı bu şekilde yapıyoruz. Benim kırmızı kablom LED'imin üzerindeki data pinine gidiyor. Ben data pinini buradan dijital 10 pinini seçtim. Beyaz kablom LED'imin bağlantılarındaki artı bölümüne gidiyor. Artıyı da buradan Arduino'muzun 5 voltundan veriyoruz. Ve geri kalan GND eksi hattımızda Arduino'muzun GND pinine gördüğünüz gibi bağlantısını sağladım. Bunu yaptıktan sonra Arduino'muzu USB ile bilgisayara bağlıyoruz. Benim de bu yüzden bunun için şöyle bir kablom var arkada. Burada bu şekilde bir kablom var. Bu kablom bu şekilde ve buradan da bir uzatma kablosuyla bilgisayarıma bağlanıyor. Bilgisayarımıza geldiğimizde bilgisayarımıza yapacağımız adımlar, öncelikle web tarayıcımızı açıp size vermiş olduğum linke gireceksiniz. Eğer link çalışmazsa da arama yerine Adalight VS2812 yazdığınız zaman zaten burada çıkacaktır. Bu sayfaya geliyorsunuz. Buraya tıklayıp buradan download diyorsunuz. İndirdikten sonra bunu açıyorsunuz. İçine giriyorsunuz. Burada bir INO dosyası olacak. Bilgisayarınız bunu tanımazsa bilgisayarınızda Arduino IDE yüklü değildir. Arduino IDE'yi yükleyeceksiniz. Arduino IDE yazarsanız zaten çıkacaktır. Bunu only required diyelim. Code online demeyin. Biraz aşağı indiğinizde değil, sağa baktığınızda zaten Windows'un installer'ı gözükecektir. Just download deyip, evet, just download deyip bunun installer'ını indirip kurulumunu gerçekleştirin.
İleri, ileri, ileri. Zaten olduğu için bir uyarı verdi. Finish diyoruz. Arduino IDE çalışacaktır. Çalıştıktan sonra kapatabiliriz. Çalışmasına gerek yok şimdilik. Bu klasörde adalight nokta işte bilmem ne ino'ya tıklıyoruz. Arduino IDE de bize açılıyor. Açıldıktan sonra bir dosyaya ihtiyacı var diyor. OK diyelim buna. Bunları kapatabiliriz. Şunu bir daha açalım. Şeyden dolayı açılmıyor. Bu bir zip'in içinde. Bunu masa üstüne aktaralım. Şimdi çalışacaktır. Evet, kodlarımız geldi. Burada değiştirmemiz gereken iki tane değer var. Birisi numled, birisi de datapin. Numled'e bizim kaç tane ledimiz varsa onu yazacağız. Aldığınız normal ARGB ledlerde 1 metresinde 60 tane led olur. Biz buraya 60 tane ledimiz olduğunu belirtiyoruz programa. Ardından data pin. Biz hangi pin üzerinden ledlerle haberleşeceğiz bunu belirtiyoruz. Biz kurulumumuzu yaparken hatırlarsanız 10. dijital pini seçmiştik. Oraya bağlamıştık data pinimizi. Burada da onu yazıyoruz. İsterseniz değiştirip farklı bir pine de bağlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış, hiçbir şey fark etmez. Geri kalan şeyleri elemenize gerek yok. Elemenize gerek duyacak bir şey yok. Şu bölüm Initial RGB Flash dediği yer ilk Arduino'ya gücü verdiğiniz zaman kırmızı, mavi, yeşil ve siyaha dönmesini sağlıyor. Buraya isterseniz kafanıza göre 3-5 renk ekleyebilirsiniz. Yine kullanım esnasında hiçbir şey fark etmeyecektir. Sadece ilk çalıştırdığınız esnada o renkleri gezecektir. Hani bir kendini test etmek açısından. Geri kalan hiçbir yeri değiştirmemize gerek yok. Ekstradan şurada fastled.h diye bir kod var. Bu kodun amacı FastLED kütüphanesini kullanmak. Şu an benim bilgisayarıma bu hata vermiyor ama sizde büyük ihtimalle hata verecektir. Bunun sebebi de bu kütüphanenin Arduino IDE'nizde yüklü olmamasıdır. Bunun için de buradan Edit'e değil Tools'a geliyoruz. Manage Libraries diyoruz ve burada arama yerine FastLED yazıyoruz. Burada gördüğünüz üzere kurulu. Bende remove yazıyor. Bunun üstüne install'una tıklıyorsunuz. Herhangi bir tanesine tıklayın. Install diyorsunuz. Install all diyorsunuz.
Ve kuruluyor. Bu kütüphane kullanılabilir hale geliyor Arduino IDE'niz tarafından. FastLED'i de bu şekilde kurduktan sonra hiçbir hata vermeyecektir. Bundan sonra Arduino'muz bilgisayarımıza USB ile bağlı, gösterdiğim şekilde. Ben de bir uzatma kablosuyla bağlı. Buradan Select Board diyoruz. Arduino Uno'muz COM3'te bağlı. Bunu seçiyoruz. Ardından Upload'a tıklıyoruz. Kort Arduino'muza yüklendikten sonra LED'imiz burada gösterilen renkleri yakacaktır. Arduino'muz şu an bilgisayardan komut bekliyor. Biz komut verecek programı aktif hale getireceğiz şimdi. Arduino'muza komut gönderecek programımız bu. Prismatik. Bunun da GitHub sayfasını açıklamalarda bulabilirsiniz. Buradan 64 bit setup.exe'ye tıklıyorsunuz. Eğer MacBook kullanıyorsanız DMG dosyasını da indirebilirsiniz. Buradan setup.exe'sini açıyoruz. Buradan OK deyip anlaşmayı kabul edip ileri ileri deyip kurulumu gerçekleştiriyoruz. Bunu kapatalım. Finish diyoruz. Şunu şöyle koyabiliriz. Zaten program açılır açılmaz bende yine ekran geldi fakat sizde bu şekilde gelmeyecek. Hemen şöyle Configuration Wizard diyelim. Bu gelecek. Next diyoruz. Adalight seçiyoruz üstteki. Biz Adalight'ı kullanıyoruz çünkü. Ardulight. Evet. Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Bir şey değiştirmemize gerek yok. Burada yapmamız gereken şey LED'lerimizin nerede ne kadar olduğunu belirtmek. Burada farklı dizilim şekilleri var. Genelde bu daha etkili oluyor. Üstte 30 tane, yanlarda da 15-15, toplamda 60 tane LED'i dağıtıyoruz. Tam bizim 60 tane LED'imiz olduğunu da biliyor program. Otomatik olarak genelde tanıyor. Eğer tanımazsa, bir yanlışlık olursa buradan böyle kurcalayarak, değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Burada next diyoruz. Burada LED başına düşecek amper miktarını ayarlıyoruz ve toplam ne kadar güç çekeceğini ayarlıyoruz. Eğer USB'den besleyecekseniz 1 amper gayet yeterli. Parlaklık olarak da gayet yeterlidir. Eğer ekstra bir bağlantı yapacaksanız, ekstra bir güç kaynağı bağlayacaksanız 3 ampere, 4 ampere kadar çıkartabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama 1 amper de gayet yeterli. Next diyoruz ve burada da bizden istediği şey duvarda gördüğümüz rengi beyaz olana kadar ayarlamak, oynatmak. Aslında çok fazla bir ayar yapmaya gerek var mı? Ben kendi açımdan söyleyecek olursam. Şu an beyazı görüyorum gayet. Yani hiç değiştirmeme gerek yok. Duvarım beyaz çünkü. Farklı bir renk duvar kullanıyorsanız orada beyazı görene kadar burada ayarları yapacaksınız. Ardından finish diyeceksiniz ve ekranınızdaki görüntüyü olduğu gibi yakalayacaktır.
Hemen şuradan sağ tıklayıp settings'ine geldiğiniz zaman burada ekran yakalama, işte mood lamp, statik, sabit bir renk belirleyebilirsiniz. Herhangi bir renk olabilir. Veyahut burada sese göre de visualization yaptırabilirsiniz. Screen grabbing genelde kullanılır ekrana göre. Şuradan bunları değiştirmenize gerek yok. Parlaklığını arttırma, azaltma yapabilirsiniz. Şuradan da overall brightness'ını kısıp açabilirsiniz. Daha fazla yapacağınız bir ayar yok. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve devam kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.